Genç bir çocuk sihirli bir pantolon buldu. Pantolonun cepleri bomboş görünüyordu ama çocuk ceplerinden sürekli banknot çıkarabiliyordu. Anında zengin oldular ve arkadaşlarıyla birlikte hemen çılgın bir alışverişe başladılar. Her türlü oyuncağı ve atıştırmalığı, en son çıkan akıllı telefonları aldılar. En lüks çocuk menülerini yediler. Kasiyerler ödeme sırasında şaşkına döndü. Eve lüks arabalarla bırakıldılar. Mutlu halleri yolda pek çok kıskanç bakışı üzerlerine çekti. Onlar adeta hayatın kazananlarıydı. Evde oyun oynarlarken babaları aniden eve geldi. İkisi de oyuncakları aceleyle sakladı. Babalarının bir gariplik fark edeceğinden korkuyorlardı ama babası kısa sürede çocuğun yeni telefonunu buldu ve parayı çaldığından şüphelendi. Çocuk haksızlığa uğramış hissederek evden kaçtı. O üzgünken yanında bir evsiz oturdu ve aile en büyük hazinedir diyerek onu teselli etti. Çocuk aniden durumu kavradı. Cebinden büyük miktarlarda banknot çıkarıp teşekkür etmek için evsize verdi. Evsiz hayatında bu kadar parayı ilk kez görmesine rağmen parayı iade etmek istedi. Ama o sırada yoldan geçen bir araba ona çarptı. Çocuk çok korktu. Arkadaşıyla konuştu. Kız kardeşi adama bir miktar tazminat vermeyi önerdi. Evsizin hastaneden taburcu edildiği gün çocuk onu alması için lüks bir araba ayarladı. Onu bir kral dairesine götürerek ona zengin bir adamın hayatını deneyimletmesini sağladı. Oradan ayrıldıktan sonra kendilerini son derece mutlu hissettiler. Ama sokakta evsizleri ve yuvasız çocukları gördüklerinde parayı sessizce ihtiyaç sahiplerinin ellerine bıraktılar. Böylece insanların saygısını da kazandılar. Üçü internette araştırma yaptı ve Afrikalı çocukların temiz suya sahip olmadığını ve bazılarının ders çalışacak bir yerinin bile olmadığını öğrendi. Kız kardeşi her şeyi dikkatlice not aldı. Ardından çocuk ceplerinden sürekli banknot çıkarmaya devam etti. Paraları posta çantalarına doldurup tüm sevgilerini dış dünyaya gönderdiler. Ancak tehlikenin yaklaştığından habersizlerdi. Yerel çeteler çocuğu aramaya başladı. Yakındaki bir serseri çocuğun yerini ifşa etti. Çocuk babasıyla evde televizyon izlerken durumu fark etti ve pantolonun sırrını babasına itiraf etti. Babası pantolonun tehlike getireceğini hissetti ve onu bir daha kullanmaması konusunda uyardı. Ama ertesi sabahın erken saatlerinde çete evlerine baskın yaptı ve babasını kaçırdı. Çete dikkatsizken çocuk bisikletle kaçma fırsatını yakaladı. Arkadaşlarıyla bir plan hakkında konuştu. Sonunda babası karşılığında pantolonu takas etmeye karar verdiler. Öte yandan çete lideri çocuğu arayarak takas için yarın limana gelmesini söyledi. Ertesi gün üçü babalarını kurtarmayı planladı. Ancak yerleri ifşa oldu ve arkadaşları doğrudan götürüldü. Aceleyle kaçtılar. Uzun bir yürüyüşten sonra nihayet çete üssüne vardılar. Kız kardeşi pantolonun üzerine benzin döktü. Sonra bir çakmakla ateşe verdi. Çete lideri sonunda teslim oldu ve babayla arkadaşını getirdi. Çocuk pantolonu geri verip gitmek istediğinde çete lideri onu yakaladı. O anda çocuk pantolonu kaptı ve kaçmak için arabaya bindi. Çete hemen peşlerine düştü. Kritik bir anda çocuk bir silah alıp çete liderini hedef aldı. Pantolonu babasına fırlattı. Çete lideri çocuğun ateş edemeyeceğini gördü. Babası bir an tereddüt etti ve pantolonu aşağıdaki lavın içine attı. Magma pantolonu yavaşça lavın içine battı ve anında patladı. Siz bu pantolona sahip olsaydınız kullanır mıydınız? Lütfen yorum yapın.